Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. İkili arama ağacıyla ilgili uygulamalarımıza devam ediyoruz. En son şöyle yukarıdan aşağıya doğru iniyorum. En son minimum ve maksimum değerleri bulan bir fonksiyon oluşturmuştuk. Şu şekilde bitiyor. Bu dersimizde de arkadaşlar ağaçta aranan değer var mı yok mu onu bulan bir fonksiyon oluşturalım. E, node tipinde search diyelim, arama yapalım arkadaşlar. Node tipinde bir root alalım. Bir de integer data aradığımız sayı bu olsun. Şimdi önce if diyelim. E, root eşit olmadığı sürece null'a girsin. E, burada rekursif bir arama yapacağız arkadaşlar. Önce tekrar bir if diyelim. E, root'un datası eşit eşit dataysa, aranan sayı eşitse return root diyelim. Diğer durumda else if diyelim önce. E, şu gelen parametre olarak gelen data küçükse root'un datasından o zaman sol tarafa arama yapsın arkadaşlar. E, aynen fonksiyonu tekrar çağıracağız. Search diyeceğiz. E, datanın left'i diyeceğiz. Ve datayı da parametre olarak göndereceğiz. Diğer durumda e, else diyeceğiz. Bu sefer de şunu e, sol değil sağa yönlendireceğiz arkadaşlar. Şunu right diyelim. Bu şekilde rekursif bir şekilde arama işlemini yapacak arkadaşlar. Bulursa zaten şurada e, root'u döndürecek. Bulamazsa da en son şurada else diyelim. E, return null diyelim arkadaşlar. Şimdi bunu test edelim arkadaşlar. Search fonksiyonunu. Şuraya yapıştırayım. Şunu tekrar yapıştırayım. Aranan sayı diyelim. Aranan sayı normalde şuradaki sayılardan birini girelim. otuzu girelim arkadaşlar. Aranan sayı otuz. Var mı? Bir bakalım. Binary search tamam. Şurayı search fonksiyonunu çağıracağız. Aynı şekilde B S T şuraya da otuzu ekledim arkadaşlar. Aradığımız sayı bu. Şimdi bunu test edelim. Aranan sayı otuz var mı yok mu onu görelim. F on bire bastım. Şurada ne dedi? Datanın değil, root'un olacaktı. Aynı şekilde şurası da data değil, root'un left'i ve right'i. F on bire tekrar bastım arkadaşlar. Aranan sayı şurada şöyle yapacağız. Aranan sayının olup olmadığını yazacağız. Bize adresini döndürdü. Onu şöyle yapalım.
Aranan sayı diyelim. Şurada if diyeyim. E, aranan sayı şundan gelen değer eşit eşit nullsa e, bize şöyle bir şey yazsın. Yok desin. Diğer durumda else de var desin. Bir daha bakalım. F on bire bastım arkadaşlar. Aranan sayı otuz. Burada şu if şartına göre nullsa şöyle aşağı indireyim. Aranan sayı buysa siyah yok. Diğer durumda else var yazacak. Yani şunu şöyle yapmayı unutmuşuz. Siyah eklemeyi unutmuşuz arkadaşlar. Tamam. Şimdi tekrar F on bire basayım. Aranan sayı var dedi gördüğünüz gibi. Şimdi olmayan bir sayı ekleyelim. Şuraya aranan sayı, burada listede olmayan bir sayı yüzü girelim. Ve şurada da parametre olarak yüzü gönderelim. Tekrar şöyle F on bire basıyorum. Aranan sayı yok dedi gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu böyle tek satırda olsun diye şöyle yukarı çekeyim arkadaşlar. Zaten anlaşılıyor. Tekrar F on bire basayım. yüz yok. Ancak bir başka farklı bir sayı arayalım. Kaç arayalım? Ee, üçü arayalım. Şuraya da üçü yazalım hemen. F on bire basıyorum. üç var dedi gördüğünüz gibi. Bu uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Ağaç yapısında aradığımız düğüm var mı yok mu onu test ettik. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar.